Yangın söndürme uçak ve helikopterlerimiz kapasitelerine göre hafif, orta ve ağır şeklinde sınıflandırılmaktadır. Bunlar hem ilk müdahalede hem de gelişen yangınlarda, büyüyen yangınlarda çok etkili olarak görev yapmaktadır. Her bölge müdürlüğümüze ilk müdahalede ve büyük orman yangınlarında müdahale edebilecek bir hava gücü kapasitesi imkanı sunulmaktadır. Bu planlamalar ışığında 2025 yılında hava araçlarımız 58 farklı noktada konuşlandırılmıştır. Orman yangınlarıyla havada mücadelede yeni teknoloji kullanımında Genel Müdürlüğümüz dünyada öncü ülkelerden biri haline gelmiştir. İlk olarak 2020 yılında kullanmaya başladığımız İHA kullanımında Avrupa'da ilk, dünyada ikinci ülkeyiz. 2025 yılında 14 adet İHA kullanmak suretiyle Hatay'dan Çanakkale'ye kadar ve iç bölgelerimiz dahil tüm yangına kritik bölgelerimizi havadan gelişmiş gözetleme sistemleriyle gözetliyoruz ve orman yangınlarının erkenden tespitinde kullanıyoruz. 2022 yılında envantere aldığımız ve OTA ismini verdiğimiz, TUSAŞ ile birlikte geliştirdiğimiz yangın yönetim uçağımızda dünyada kullanan 5 ülkeden biriyiz. Drone sistemlerinin gelecekte çok etkin orman yangınlarında çok etkin kullanılacağını düşünmekteyiz. Bu sebeple de dünyadaki drone sistemleriyle ilgili tüm gelişmeleri yakından takip etmekteyiz.